Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün yirmi bir Mayıs. Demin bir video çekmiştik. İşimizi bitirdik şükür olsun. Prensip gereği arılarımı göstermiyorum. Yaptıklarımı paylaşayım ben şimdi arkadaşlarımdan, acemi arkadaşlarımdan. Ustalara diyecek bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, şu arı bayağı güçlendi. Normalde sekizli kovan alabilirim bunu. sekizli kovanım olmadığı için bunun içinden kapalı yavru alıp şuna vereceğim. Şuna vereceğim. Bunu iki tane verirsem bu tam oluyor. on on oluyor. altı dokuz yapmadım bunu. Şu oğul memesi vardı. Aldım onu. Şuradan. Kırmadım oğul memesini. Direkt aldım. Bir çıta daha aldım yanına. Koydum buraya, böldüm. Ana arı üretiyorum bunda. Kendi anamı kendim üreteceğim. Çünkü güzel bir memeydi. Arılar oğul vereceği için kötü bir meme yaptıklarını zannetmiyorum. Mecburiyetten değil yani. Oğlu vereceği için meme koymuştu. O yüzden onu aldım. Bir çıta daha aldım yanına. Biraz da arı silkeledim. Buna koydum. Bu bizim bir hoca var, Mehmet Hoca. Onun arısı. Ona verdim daha doğrusu. Arkadaşım kendisi. sekiz çıta full çakılı. Allah izin verirse haftaya kat koyacağım ona. Haftaya da değil, üç beş gün sonra. Bu alt on çıta, üstü dokuz çıta, ona tamamlayacağım. Bu maalesef çok verimli bir kovandı. Hiç fark etmedik. Oğul koymuş veya fazla çıta vardı. Bunu böldüm. Bundan tam dört tane arı çıktı. Pardon, özür dilerim. üç tane arı çıktı. Bir de kendisi kuvvetlidir yani. beş çıtası var içinde. Ee, kuvvetli böldüm yani. İstesem bununla beraber altı arı yapardım onu. Ama kuvvetli böldüm. Ana arı aldım onlara. Öbür arılığa getirdim. Bu kurbanın kovanı. Benim arkadaşım kendisi. Sevdiğim bir arkadaşım. Onun adını koydum. Maşallah var. Yukarıda yarım ballığa da yürümüş. Bu full dolu yani. Arı maşallah. sekiz sekiz. Hiç alttan iki tane alıp eksiltmedim. İstesem eksiltirim. Ama eksiltmedim. Arının rahatını bozmadım. Bu süper sudur yapan. Bu arım süper sudur yap. Pardon, bunu böldüm. Bu da ana memesi koydu. Bunu da böldüm. Bundan dört tane ana çıktı. Bu da çok kuvvetliydi. Aynı bunun gibiydi.
Şu da pardon ya. Niye şaşırdık biz? Pardon, özür dilerim. Bu süper södür yaptı. Bundan dört kovan aldım. Bunun gibi üç katlıydı. Gayet sağlamdı. Süper södür yapınca istesem bölmezdim. Fakat şey yaptım. Bu ırkı geliştirmek istiyorum. İşaretledim. dört tane kovan çıktı bundan hariç. Bu da süper södür. dört kovan. Bunları çoğaltmayı düşünüyorum. İleride yüz yüz elli arım olduğunda Allah nasip ederse e, arı kendi kendini yenilesin diye süper södür ırkı geliştireceğim. Düşüncem o yani. Bu kattaydı. Bir türlü kata çıkmakta direndi. Ben de bunu destek kovanı yaptım arkadaşlar. Şuna bir tane verdim. Bir tane şuna verdim. Destek kovanı yaptım. İçinde daha güzel full arı var yani. üç tane daha kapalıydı yavrusu. dört tane kapalı yavrusu var bunun içinde. Kaldı yani. Ee, biraz kendini toparlasın, aniden almayayım dedim. Kiçte aldım içinden. Toparlasın. üç gün beş gün sonra şuna da verebilirim. Şu iki takviye verilecek yazmışım. Buna da verebilirim. Buna verdim zaten. Bunda bugün ana memesi kırdım arkadaşlar. Maalesef. Bir de kapatmış. Ama ana da güzel yumurta koymuş. Ana güzel yumurta koyup çalışmasaydı bunu da bölecektim. Gerek kalmadı. Kırdım ama takipteyim. üç gün sonra tekrar bakacağım. Veya dört gün sonra. üç kata bakmak zor oluyor arkadaşlar gerçekten. Bu da güzel. Bu tamamlandı. Full sekiz sekiz. Bu sekiz altı. altı altı üç sekiz. İstesem vermeyebilirim ama bakalım. Bu da çok güzel. sekiz sekiz. Bu da aynı şekilde. Bu da bunun da maşallah var. Bu Ahmet Salman. Benim arkadaş var Ahmet Salman. Onun ismini taktım. Bundan kurbağa yarışıyor. Bakalım hangisi geçecek. Hangisinden fazla bal alacağız. Şu sekizliydi. Onluyu aldım. Bu da güzel gelişti. Maşallah subhanallah. Buna da takviye kova şey verdim. Oradan bir tane buna verdim. Durum bu arkadaşlar. Arıların sağlık durumu iyi. Haftada bir gün varoret asit, oksalik asit, hmm, formik asit uygulaması yapıyorum. Başka hiçbir ilaç vermiyorum. Bakalım inşallah verimli olur. Allah herkese bereketli sezon nasip etsin arkadaşlar. Emeğinizin karşılığını alırsınız inşallah.